Es Efsane takımıyla beraberiz. Güzel bir galibiyet aldınız. Neler söylemek istersiniz?
Zor bir maçtı. Ligin favori takımını yenmeyi başardık. İyi mücadele ettik. Pozisyon vermedik. Takım halinde çok iyiydik. Rakip de iyiydi. Ufak tefek maçın içinde gerginlikler olsa da kazanmasını bildik. Buradan Krom Mühendisliğe teşekkür ediyorum. Bizim sponsorumuz ve destekçimiz, başkanımız. Sözü ona bırakıyorum.
Öncelikle arkadaşları tebrik ederim oynadıkları oyundan dolayı. Karşı takımı da tebrik ederiz. Maç içinde agresiflikler oldu. Bu e, maçın esnasında olabilecek şeyler. Ama e, öncelikle saygıyı kaybetmememiz gerekiyor. En önemlisi dostluk. Kazanılır kaybedilir maçlar olabilir. Rakiplere tebrik ederiz. Teşekkürler.
Evet. Onur, maçın adamısın. Neler söylemek istersin? Bir de senden duyalım.
Gayet e, güzel bir mücadele verdik takımca. E, gerek defansımız, gerekse kalecimiz, gerekse hücum hattı. Herkes elinden gelenin en iyisini yaptı. Gayet diri takıma karşı mücadele ettik. Karşı takımı da buradan e, kutluyorum. Gerçekten güzel bir mücadele verdiler. Ya, halı saha bu yani. Hani e, tuzu biberi olacak şeyler bunlar. Önemli olan e, bunu saha dışına taşımamak. Hani kalacaksa da saha içinde kalsın. Çünkü onlar hani kardeşlerimiz, bunlar da abilerimiz. Yani saygı ve e, hoşgörü çerçevesinde oyunumuzu oynayacağız. E, ligin başlarında da puan kayıplarına e, tahammül, tahammülümüz yok. Hani puan kayıpsız e, ilerlemeyi düşünüyoruz inşallah. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Başarılar dileriz.
Galibiyeti Erim Ege'ye armağan ediyoruz buradan. Ona da çok teşekkür ederiz.
Bravo.